Evet arkadaşlar. Susamış insanların susuzluğu. Bağımsız enerji her yerde. Evet arkadaşlar. Bugün de Siirt'in Baykan ilçesindeyiz. Baykan ilçesinin hangi köyde hocam? Dilektepe. Dilektepe köyündeyiz. Gördüğünüz gibi 3 eşbirlik bir sistem kurduk. Suyumuz bu şekilde dolu dolu atıyor. Şu an saat öğleden sonra saat 2 civarı olması lazım. Bağımsız <laughs> enerji, güneşin olduğu her yerde, toprakları suyla buluşturmaya devam ediyor. Ya.